Funda Hanım merhabalar.
Merhabalar Maya.
Yeni bir video ile izleyenlerimizin karşısındayız.
Herkese yine yeni yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Funda Hanım, şimdi dik duruş, birine kendini tanıtma deyince aklımıza ilk gelenlerden biri özgüven ve mutluluk oluyor. Biz insanlar bunu nasıl geliştiririz, nasıl oturturuz, özgüven ve daha mutlu olmak için neler yapmalıyız? Bunu size sormak istedik.
Öncelikle çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Çünkü birçok insanın çok da yanlış bildiği bir konuya parmak basıyoruz şu anda. Özgüvenli olmak, mutlu olmak, üretken olmak için ya da bu kelimeleri kullandığımızda hepimizin aklına devasa adımlar, çok fazla emek, çok fazla efor geliyor. Oysa bu ve benzeri duygu ve durumlara sahip olmak için büyük adımlar atmak yerine küçük alışkanlıklarımızı değiştirmek tam bir sene sonra bizi şu an bulunduğumuz durumdan bambaşka bir konuma getirme özelliğine sahip. Eğer bu ufak adımları hayatımızın bir parçası haline getirebilirsek hayatımızdaki değişikliği çok kısa bir zaman sonra gözlemlemeye başlıyoruz. Peki nedir bu adımlar? Öncelikli olarak birçok sosyal medya kanalında da bahsedilen bir konuyu ele almak istiyorum. Bu da sabahları telefona bakmak. Genellikle birçoğumuzun yaptığı şey uyanır uyanmaz şöyle bir telefonumuza göz atmak oluyor. Oysa biz uyandığımız anlarda theta frekansında yayın yapıyoruz. Yani bizim en yaratıcı, en kuvvetli ve hayatımız hakkında en doğru kararları alabileceğimiz zaman dilimi. İlk otuz dakikayı değiştirmek. Eğer uyanır uyanmaz mavi ekrana bakmak yerine herhangi bir kitabı okumayı ya da oturup meditasyon yapmayı ya da etkileşimde olduğumuz insanlar hakkında pozitif düşüncelere sahip olmayı, belki günümüzü pozitif bir şekilde planlamayı kendimize alışkanlık haline getirebilirsek otomatikman hayatımızda yeni yaratımların kapısını açmış oluruz. Eskiler ya da yoga uzmanları genellikle güneşi selamlarlar. Hiç düşündünüz mü neden güneşi selamlarlar? Çünkü güneş bizim yaşam kaynağımızdır. Eğer uyanır uyanmaz onunla temasa geçerseniz ruhunuzdaki aktivasyonun hızlı bir şekilde arttığını gözlemleyebilirsiniz. İkinci olarak da kendinize on dakika zaman ayırın. Ama bu zaman ayrımını kesinlikle uzanayım, kendime şöyle zaman ayırayım şeklinde ya da bir kahve içeyim gibi değil. Yeni bir şeyler öğrenmek için ayırın.
Mesela birkaç kelime yabancı dil olabilir ya da daha önce hiç araştırmadığınız fakat çevrenizden duyduğunuz bazı konular üzerinde herhangi bir kitaba göz atmak, Google'dan bunun aramasını yapmak ya da eğer seviyorsanız kütüphaneden bu konu hakkında geçmişe dönük bilgileri almak sizin için son derece faydalı olacaktır. Ve ekstra olarak eklemek istiyorum ki Maya, bu alışkanlık aslında insanların Alzheimer olma olasılıklarını da yüzde yetmişe kadar azaltır. Yani bizler büyürken beyin hücrelerimiz gitgide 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 küçülmeye başlıyor. Eğer daha önce hiç bilmediğimiz bir konu hakkında araştırma yapıp onun üzerine çalışmalar gerçekleştirirsek otomatikman beynimiz yeniyi absorbe etmeye, yani yeniyi emmeye başlıyor. Bu da onun küçülme eğilimini durdurmaya ve hatta genişlemesine yol açabiliyor. Üçüncü olarak da küçük zaferlerinizi kutlayın. Mesela bu bardağı yerinden kaldırabilmek. Sizin için ne kadar kolay, ne kadar basit bir uygulama değil mi? Oysa herhangi bir yerinde herhangi bir eksikliği olan bir kişi için bunu buradan havaya kaldırmak son derece güçtür. Eğer bir bardağı taşıyabiliyorsanız ya da o güne başladıysanız bunu bir zafer olarak nitelendirmelisiniz. Bizler toplum olarak sürekli zaferin çok daha büyük şeyler olması gerektiğini düşünüyoruz. Mesela iş yerimizde iki adım birden terfi almaktır kimisi için zafer. Ya da herhangi bir yerde çok para kazanabilmektir zafer. Oysa ayağa kalkabilmek, insanlarla etkileşim halinde olmak, iş yerinde küçük bir şeyin satışını sağlayabilmek ya da bir müşterimizin memnun olmasını sağlayabilmek, onunla uzlaşmaya gidebilmek de bir zaferdir. Küçük zaferleri bir not defterine yazmak hayatınızda negatiflerden sizi çekip aslında ne kadar iyi olduğunuzu size hatırlatmak için muhteşem bir alıştırma olacaktır. Bu durumda bizi bedenen, zihnen ve ruhen pozitifte tutacaktır. Ve dördüncü olarak şükür listeleri oluşturmak. Uyandığınız için, suyu rahatlıkla içebildiğiniz için, bugün sağlıklı olduğunuz için, markete gidip istediğiniz çikolatayı alabildiğiniz için, aileniz hayatta olduğu için, arabanızı kullanabilecek bir ehliyete sahip olduğunuz için, bugün gülümseyecek başınıza gelen güzel bir olay yaşadığınız için şükredebilirsiniz. Sadece sizde olmayan, o gün hayatınıza dahil olan bir şey için şükretmek zorunda değilsiniz. Hayatınızda olan ve olduğu için size konfor sağlayan her şey için de şükretmek yine enerjinizi kuvvetlendirecek ve aynı zamanda da bolluk bereket enerjisini de kuvvetlendirecek bir özelliğe sahip olacaktır kişiler. Bu yüzden bu dört alışkanlığı kendimize adım adım yerleştirmemiz gerekiyor. Ve beşinci alışkanlık. Bence en önemli alışkanlıklardan bir tanesi de bu Maya. Çünkü biz ruh, beden ve zihin üçgenini her zaman sağlıklı tutmaya çalışıyoruz.
Gün içerisinde beş dakikalık kısa mesafe yürüyüşleri, belki merdivenlerden aşağı sağlıklı olduğunuza şükrettikten sonra inip aşağıdan herhangi bir evrağı aldıktan sonra yine asansörle yukarı çıkabilirsiniz. Ya da ofisinizin içerisinde yan masadaki arkadaşınıza seslenmek yerine ona gidip ondan o belgeyi elden teslim alabilirsiniz. beş dakikalık yürüyüşler zihnimizi aktive edecektir. Peki nasıl? Bedenimiz harekete geçtiğinde zihnimiz de otomatik olarak harekete geçecektir. Bu durumda bizim sürekli olarak aktif olmamızı, üretmemizi ve aynı zamanda da kendimize güvenimizin artmasını sağlayacak ve öndeki dört maddeye de destek olacaktır. Teşekkür etmek, şükretmek gibi maddeler beş dakika yürüyüşlerle kuvvetlenecektir. Bu beş alışkanlığı zaman içerisinde hayatınıza katmanız bir yıl sonra bugün sizin çok daha özgüvenli, çok daha mutlu ve çok daha üretken olmanızı sağlayacaktır.
Çok bilgilendirici, çok keyifli bir sohbet oldu Funda Hanım. Teşekkür ederiz. İzleyenlerimiz tekrardan düşündüklerine veyahut da sormak istediklerini yorumlarda sorabilirler. Son sözü size bırakıyoruz. Buyurun.
Unutma, hayatını değiştirmek dev adımlarla değil, küçük ama sürekli adımlarla olur. Peki sen bu beş maddeden hangilerini hayatına eklemeyi düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videomuza kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın ve kendinize küçük alışkanlıklarla büyük değişimlere hazırlayın.